İyi günler.
Şikayet dilekçeleri üst kata verilmekte.
Yok, sabıka kaydı almaya geldim. Burayı gösterdiler.
Ben yüzünüzü böyle görünce...
Kaza geçirdim de.
Geçmiş olsun. Bu formu doldurup karşı bankoya gidiyorsunuz.
Sağ olun. Ee, pardon. Kaleminizi rica edebilir miyim? Sağ olun.
Evrağını tamamlama peşinde. Şimdi savcılıktan çıktı.
Başka yerlere de uğradı mı?
Yok, direkt buraya geldi.
Geceyi evinde geçirdiği kadın kimmiş? Öğrenebildiniz mi?
Saffet araştırıyor. Sabah tek başına çıkmış. Dalgası olabilir.
Onun ne dalgası olacak be? Hem de burada. Adam gibi yapın işinizi. Tepeme attırmayın benim. Nereden çıktı o kadın? Kimin nesi? Öğrenin. Onu da gözden sakın kaçırmayın. Attığı her adımdan haberim olacak. O kadar diyorum size.
Sinirlenme abi, tamam.
Tamam hadi. Gözünüzü dört açın.
Merak etme, hallediyorum.
Güle güle, iyi günler.
Merhaba.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ee, ben fotoğraf çoğaltmak istiyordum da.
Bizde mi çektirmiştiniz?
Yok, başka yerde. Olur değil mi? Çoğaltabilirsiniz.
Olur ama aynı kalitede olmaz.
Olmasın zaten, yeni çektiremem şimdi. Ya acil resmi işlerim vardı.
Tamam, bir dakika. Tamam, çıkartabiliyoruz. Kaç adet istiyorsunuz?
Altı tane. Yok yok yok. Ee, on iki tane olsun. Acil ama.
on beş yirmi dakika içinde hazır olur.
Tamam.
Buyurun.
Sağ olun. İyi günler.
İyi günler.
Buyurun.
Al abi.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bir meyve suyu alabilir miyim?
Tabii efendim. Buyurun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Lan! Dur lan şerefsiz! Kimsin lan sen? Kimsin ha? Kerim soysuzunun köpeği misin sen de? O mu taktı seni peşime?
Aa, bırak beni abi.
Konuş lan alçak! Kerim'in adamısın sen değil mi? Ha? Kerim'in adamısın.
Abi ben emir kuluyum. Bırak beni, bırak.
Emrini... Oğlum var mı lan öyle beş kişi bir kişiye saldırmak? Teke tek geleceksiniz. Defol git! Seni gebertmeden o Kerim adisine söyle kurtuluşu yok. Geberteceğim onu. Defol git! Merhaba abi. E, evrağı getirdim.
Bu ne hal Mustafa? Ne oldu sana?
Dün gece otelde kavga çıktı. Ayırayım dedim, sopayı ben yedim.
Hiç mi ıskalamadılar ya?
Iskalamadılar vallahi.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sen tanışıyor musun İsmail Bey'le?
Hayır. Merhaba. Mustafa.
Merhaba oğlum.
Geç otur Mustafa. İsmail abi Yaşaran ailesinin sağ koludur. Hepimizin de abisidir.
Sana da bir abi nasihatı. Beladan uzak dur. Böyle bir şirkette işi kapmışsın. Patronlardan torpillisin. Bir ayağın sürekli yurt dışında olacak. Dünya kadar para kazanacaksın. Riske atma bunları.
Mustafa akıllı bir çocuk İsmail abi. Öyle belaya bulaşacak bir tip değil.
Ben söyleyeyim de anında kendini kapının önünde bulursun.
Merak etmeyin.
Sen kaybedersin. Otelde kalıyormuş bu çocuk. Niye burada kalacak bir yer ayarlamıyorsunuz?
Ayarlarız abi.
Madem bizim adamımızsın, adam gibi yaşayacaksın. Bizim gibi yaşayacaksın. Al. Bu da avans. Al.
Sağ olun.
Bugün yarın işe başlayınca harcırahını da alacaksın.
Teşekkür ederim.
Gerçekten ballı işi kaptın. Aman müdür beyi mahcup etme sakın.
Etmem abi.
Ver bana dosyayı.
Bir iki eksik var. Yarın tamamlayacağım. İyi hal kağıdını da yarın vereceklermiş.
Tamam.
Hadi gel misafirhaneye götüreyim seni. Odana bakalım.
Zahmet oldu abi, teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Hadi göreyim seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.